Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir içerik hazırladım. Umarım sizler için de faydalı bir video olur. E, bugünkü videomuzun konusu yine devlet tarafından sağlanan bir sosyal destek olacak. Üçüncü faz bin yüz T L başvurumuzu nasıl yaparız, nereden yaparız bunları aktaracağım. E, hemen, e, başvurumuzu nereden yapacağımızı söyleyelim. Başvurumuzu yine bütün sosyal desteklerde yaptığımız gibi E-Devlet üzerinden yapacağız. Hemen ben E-Devlet'ime giriş yaptım zaten. Burada E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra kısa yoldan nasıl başvuru yaparız onu anlatalım. E, E-Devlet'inize giriş yaptıktan sonra en üstte merhaba size nasıl yardım edebilirim kısmı var. Buraya bir kere tıklıyoruz ve aile yazıyoruz. Zaten Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yürütüldüğü için bu hizmetler bakanlık kısmından da yapabilirsiniz. Burada Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kısmını şöyle işaretleyelim. Buraya bir kere tıklamanız gerekiyor. Buraya girdikten sonra zaten sizleri yönlendirecektir. Burada Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın E-Devlet kapısı üzerinden sunulan hizmetleri var. Eğer farklı bir şeye başvuru yapmak istiyorsanız da yine buradan yapabilirsiniz. Burada bizim gireceğimiz kısım pandemi sosyal destek ön başvurusu. Buraya tıklamanız gerekiyor. Zaten, e, pandemi sosyal destek ön başvurusundan önce S E D yardımından bahsedelim bir de hemen kısaca. S E D yardımına girdiğinizde de, yani sosyal ve ekonomik destek hizmetine girdiğinizde de sizi direkt üçüncü faza yönlendirecektir. Burada hemen bildirim gönderiyor zaten. üçüncü faz sosyal destek programı başlamıştır diye. Tabii ki buradan mor yazıya tıklayarak da, şuraya tıklayarak da başvurunuzu yapabilirsiniz. Ama biz dediğim gibi pandemi sosyal, e, destek ön başvurusu kısmından yapalım. Hemen tekrar giriş yapalım oraya. Buraya geliyoruz ve pandemi sosyal destek ön başvurusuna giriyoruz. Ama dediğim gibi S E D yardımına başvururken de, e, üçüncü faza başvuru yapabilirsiniz. Buraya bir kere tıklıyorum. Giriş yaptıktan sonra zaten, e, bu işlemin on dakika süreceğini ve üç aşamadan oluştuğunu bizlere belirtiyor. Başvuru formu, ön izleme ve işlem sonucu aşamalarını tamamladıktan sonra başvuru yapmış olacaksınız. Ben biraz daha ileriye gidemiyorum kimlik bilgilerim görüneceği için. E, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım sizler için de faydalı bir içerik olmuştur. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.